안녕하세요. 나는 Özge'da. <laughs> Tamam, yeter bu kadar Korece, ben normal başlıyorum. Kanala hoş geldiniz. Ben Özge. Bugün sizlerle Kore içeriklerinden bahsedeceğiz. Netflix'te izlediğim Kore içerikleriyle alakalı istek geldi. Özellikle neden bir Kore içeriği videosu çekmiyorsun diye bir yorum aldım. Ben de dedim ki neden çekmeyeyim. Ama şöyle bir şey söyleyeceğim. Son zamanlarda birazcık hasta olduğum için ve yeni video çekmekte zorlandığım için iki film önerisinden sonra diğer önerilerim eski videolarımın toplamı olacak. Bundan sonraki izlediğim içeriklerle de yeni bir Kore videosu çekeceğim. Videoya geçmeden önce Yangsang Charam ve Chanelu Kudukaseyo. <laughs> Saraneyo. <laughs> Hadi videoya geçelim. <laughs> Son zamanlarda iki tane izlediğim içerikten bahsedeceğim. İlki Destined With You. on altı bölümlük iki bin yirmi üç dizimiz fantastik, romantik ve drama türünde. Konusuysa bir şaman tapınağında yaşanan ani bir ölümün ardından bulunan gizemli kutuyu sahibine tapınağın lanetli varisi vermek zorundadır. Dizi o kadar güzeldi ki, karakterleri o kadar ısındık ve diziyi o kadar beğendim ki anlatamam. Şöyle bir spoiler vermek istiyorum. Dizide reenkarnasyondan bahsediyor. üç yüz yıl öncesine de gidiyoruz. Günümüzde de yaşanıyor bazı şeyler ama konular o kadar böyle verilmiş ki yani asla neyin ne olduğunu sonuna kadar gelmeden anlamıyorsunuz. on altı bölümün on altısına da bayılarak izledim. Karakterler zaten muazzamdı, mükemmeldi. O kadar o kadar çok sevdim ki ikisinin de senkronu çok güzel, kimyaları çok iyi tutmuş. İnanılmaz bir konusu var. İnanılmaz karakterler var. Mutlaka izlemelisiniz. İkinci içeriğimiz az önceki filmdeki karakterin başka bir filmi. İsmi Tomorrow. on altı bölümlük dizi, iki bin yirmi iki yapımı, fantastik drama ve aksiyon türünde. Konusuysa intihar etmeye çalışan birini görünce kayıtsız kalamayan Choi Jong-woong yanlışlıkla düşüp komaya girer. Yarı ölü yarı canlı haldeyken ölüm melekleriyle intihar edenleri kurtarma işine girer. Bu da yine çok güzel bir dizi. Henüz bitirmedik. Zaten Ruvu'nun dizilerini izlemeye başladım. İki dizi daha var Netflix'te. Onu da izleyeceğim tabii ki. Hatta yeni bir diziye başlanmış otuz Ekim'de. İsmini unuttum. Şuraya kapağını koyuyorum. Onu da yakında inşallah Netflix alır da izleriz. Da buradan da Netflix'e <laughs> duyuru yapmış olayım. Başrolümüz ölüyor. Öldüğü zaman da iki ölüm meleğiyle beraber çalışmak zorunda kalıyor kurtulabilmek için. Çok güzel e, cennet, cehennem, araf, işte melekler vesaire bir sürü dini bazlı da şey var. Tabii ki yine çok güzel ders verici şeyler, cümleleri var. Bu diziyi de mutlaka izlemeniz gerekiyor. Çünkü gerçekten çok güzel bir konusu var. Kore dizilerinden öğrendiğim, daha doğrusu kültürleriyle alakalı dikkatimi çeken birkaç şeyden bahsetmek istiyorum. Hazır lafı gelmişken. İlki yemek yemeye aşırı düşkünler. Öğünlerini atlamamak, aşırı yemek yeme taraftarları hepsi. Çok ilginç mesela. Yemek kültürleri aşırı yüksek seviyede. İkinci dikkat ettiğim şey böyle tatlı tatlı şeyler yapmaya bayılıyorlar, böyle şeyler.
<laughs> Aşırı şirinler. Bu da çok hoşuma gitti. Bu arada K-pop dinlemem özellikle ısrarlı bir şekilde önyargılı yaklaşmışım. Yine Rowoon'un S F nine diye bir grubu var. dokuz kişilik bir grup. Onun şarkılarına çok pis sarmış durumdayım. Bütün hafta boyunca bunları dinledim. Rowoon'u tanıdıktan sonra bütün süre boyunca bu şarkıları dinledim. K-pop'ta fark ettiğim bir başka şey ise sahneye çıktıklarında bir dakika durmuyorlar. Sürekli dans ediyorlar ve dans ederken de şarkıyı devam ettiriyorlar. İnanılmaz bir enerji, inanılmaz bir yapı. Ben de şoktayım. Her neyse, daha fazla uzatmadan diğer kurguladığım önerilere geçiyoruz. Kore korku yapımı olan bir dizi. on altı bölümlük dizimizin ismi Sell Your Haunted House. Dizimizde hayaletli evleri ruhlardan arındıran emlakçı bir kadın ve sahte hayalet numaralarıyla insanları dolandıran bir adam mecburen beraber çalışmak zorunda kalıyorlar. Normal şartlarda ben Kore dizilerini pek izlemiyorum. Çok nadir böyle denk gelirse izliyorum. Ama bu dizi nasıl oldu inanın hiçbir fikrim yok. İnanılmaz sardı. Yani böyle içine böyle resmen adeta bizi çekti diyebilirim. Ben hatta ilk iki dakikasında böyle dedim ki yani bu ne ya falan. Hani böyle dalga geçiyorum yani. Hadi bakalım falan ama bir beş dakika olsun bari falan dedim. O beş dakikadan sonra emin olun o on altı bölümü su gibi içtik arkadaşlar. Gerçekten muhteşem bir diziydi. Hatta bu Kore'nin televizyon dizisiymiş. Bir sezon çekilmiş. İkinci sezonu falan gelirse eğer, siz de biliyorsanız eğer böyle bir bilgi falan varsa lütfen bana yazın. Çünkü gerçekten inanılmaz bir diziydi. O yüzden mutlaka izlemelisiniz. Flowers of Evil. Bu bir iki bin yirmi dizisi. Türümüzse gizem, suç, romantik ve gerilim. Konusuna gelecek olursak babası yedi kişiyi öldürmüş bir genç. Aynı suçla köylüler tarafından suçlanıyor. Köylüler çocuğa şeytan çıkarma ayinleri yapıyor ve çocuk da köyden kaçıyor. Ve başkasının kimliğiyle hayatına devam etmek istiyor. Evleniyor ve bir kızı oluyor. Ama karısı bir dedektif ve işlenen bir cinayeti araştırmaya başladığında kocasının geçmişini de çözmek zorunda kalıyor. Çok güzel bir senaryosu vardı. Bizi içine çeken ve kendine hayran bırakan senaryolardan biriydi. Benim izlediğim Kore yapımları çok az. Squid Game var, Hellbound var. Bir de Sell Your Haunted House var. Bununla beraber dört yapımla Kore dizilerini de izlemiş oldum. Ama size şöyle söyleyeyim. Sell Your Haunted House'la bu dizi ikisi de bizi içine çeken, senaryosuyla kendine bağlayan dizilerden biriydi. Özellikle dizideki karakterlerle olan o bağlantımız çok fazla oldu. İki dizide de karakterleri aşırı derecede içselleştirdiğimiz için bu diziler bizim için çok ilgi çekiciydi. Bazı Kore dizileri var. Onlara başlıyorum. Böyle Bizim Türk televizyon dizileri gibi yapımlar oluyor. Onları izlemiyorum mesela ama özellikle Kore yapımları sevenler için son zamanlarda ben de başladığım için seçe seçe gitmeye çalışıyorum. Bu dizi izlenmesi gereken çok güzel polisiye, suç ve gizem dizilerinden biriydi. Mutlaka izlemelisiniz. Bir diğer içeriğimiz Forgotten. Bu filmimiz iki bin on yedi yapımı. Türümüz gizem, gerilim, drama ve Kore yapımı. Konusuysa kaçırılan kardeşi geçen on dokuz güne dair hiçbir şey hatırlamadan bambaşka biri olarak dönünce Jin Seok kaçırmanın ardındaki gerçeğin peşine düşer. Çok güzel, çok güzel bir filmdi. Bunun altındaki dramanın bu kadar yüksek derecede olacağını asla tahmin edemedim. Mükemmel bir gerilimi ve gizemi var. Olay çözme işlerini çok güzel anlatmış. Harika bir senaryoydu. Hikayenin üç farklı versiyonunu izletti bize ve o üç farklı versiyonunda nasıl geliştiğine dair her şeyi detay detay sonunda verdi. Yine hakkını veren, sonuna kadar bayıldığım, beğendiğim filmlerden bir tanesiydi. Mükemmeldi. Mutlaka izlemelisiniz. Missing the Other Side. Bu iki sezonluk bir dizi. Birinci sezonu Netflix'te mevcut. İkinci sezonuysa internetten izlediğimiz dizilerden bir tanesi. Ne yazık ki ikinci sezonu Netflix almamış. İlk sezonumuz iki bin yirmi yapımı on iki bölümden oluşuyor. İkinci sezonumuz iki bin yirmi iki yapımı on dört bölümden oluşuyor. Türüne gelecek olursak polisiye, gizem, fantastik ve Kore yapımı. Konusuysa bir dolandırıcı kayıp kişilerin ruhlarının sıkışıp kaldığı doğaüstü bir köye rastlar. Bu ruhların tek kurtuluşu ortadan kayboluşlarının ardındaki gizemin çözülmesidir. Dizi inanılmaz sürükleyici, inanılmaz güzel. Hayatımda izlediğim hem tatlı hem polisiye hem fantastik filmlerden bir tanesi. Dizinin ilk sezonunu tamamen rastgele bir şekilde açtık, izlemeye başladık. Oradaki her bir karaktere dört tane falan baş karakter var. Bir bizim Kim Wook oğlanımız var. Bir yaşlı adam, adamın adını unuttum, o var. Bir polisimiz var. Bir hacker kızımız var. Bir de köyde Thomas adında bir karakterimiz var. Bu dizi son zamanlarda izlediğimiz en güzel dizilerden, en sürükleyici, en içselleştirdiğimiz, karakterleri benimsediğimiz ve diğer yan karakterleri de bayılarak izlediğimiz çok güzel bir senaryoya sahip. Mutlaka izlemelisiniz. Bir diğer içeriğimiz Love nine one one. iki bin on iki yapımı filmimizin türü romantik, drama ve Kore yapımı. Konusuysa Misu çılgın bir doktordur. Hastaneye gelen bir çifte yanlış bir teşhis koyar. Kadının kocası doktora dava açarken Kang'ı başkasının hayatını kurtarmak adına kendini feda etmeye hazır bir itfaiyecidir. Dava için Misu Kang'ı ikna etmeye çalışır. Ve sonra aşık olurlar.
Çok güzel bir filmdi gerçekten. Son zamanlarda Kore yapımlarına aşırı bir düştük. Neden bilmiyorum. Bir arada Hint yapımlarına aşırı düşkündük. Filmler gerçekten çok kaliteli çıktığı zaman çok mutlu oluyoruz. Bu da o kaliteli filmlerden bir tanesiydi. Sadece ilk bir saat boyunca kadına sinir oldum. Sadece kadının o bir saat boyuncaki salakça davranışlarını tahammül ettikten sonra sonraki bir saat gerçekten mükemmel geçiyor. Hikaye bazında son bir saati gerçekten çok iyiydi. Film konu olarak tabii ki diğer romantik komedi filmlerden farklıydı. Güzeldi, hoştu. Mutlaka izlemelisiniz. Çok beğenerek izlediğimiz The Glory dizisi. iki bin yirmi iki yapımı on altı bölümlük drama, gizem ve Kore yapımı olan dizimizin konusu on sekiz yaşındayken sınıf arkadaşları onda asla iyileşmeyecek yaralar açtı ve her biri paçayı sıyırdı. Genç kız bu olaydan on sekiz yıl sonra kusursuz bir planla intikam peşine düşüyor. Gerçekten çok güzel bir diziydi. Hayatımda izlediğim en sürükleyici, ay aman şimdi ne olacak dediğim dizilerden bir tanesiydi. Bir de ben şeyi çok seviyorum. Güzel tasarlanmış planları çok seviyorum. Bu da yine gerçekten çok iyi, kusursuz tasarlanmış intikam planlarından bir tanesiydi. Ayrıca bu dizide de yine başrol karakterimizi çok içselleştirdiğimiz, kendimize yakın gördüğümüz, çok beğendiğimiz, ailemizden bir parça olduğuna <laughs> inandığımız bir karakter oldu. Oyuncusuna da bayıldım gerçekten. Kadın bu arada gerçek hayattaki Danla Bilic. Yemin ediyorum Instagram'ına girin bakın aynısı. Kadının Instagram fotoğrafları bildiğiniz Danla Bilic'le aynı. Her neyse, çok beğendiğim dizilerden birisi olduğu için mutlaka izlemelisiniz. The Good Bad Mother iki bin yirmi üç yapımı on dört bölümlük bir dizi. Türü komedi, drama ve Kore yapımı. Konusuysa trajik bir kazanın ardından hırslı bir savcının zekası bir çocuğunkiyle aynı düzeye gelince o ve annesi aralarını düzeltmek için yeni bir sayfa açmak zorunda kalır. Çok güzel bir diziydi. Biz bu dizideki her bir oyuncuya hayran kaldık. Hatta bir tanesinin Aygo, Aygo <laughs> duruyor duruyor böyle Aygo, Aygo. Ya muhteşem bir diziydi. O kadar keyifliydi, o kadar tatlıydı. Çok şirin bir anne oğul ilişkisini anlatıyordu. Mutlaka izlemelisiniz. Bir diğer içeriğimiz Black Knight. iki bin yirmi üç yapımı altı bölümlük dizimizin türü bilim kurgu, aksiyon, macera ve Kore yapımı. Konusuysa kıyametten sonra yeniden oluşmaya başlayan sistemde tükenmiş oksijenden dolayı herkes maske takmaktadır. Evlere yapılan oksijen kargolarını kuryeler teslim ederken bir genç kurye olma hayali kurar. Diziyi çok beğendim. Dizinin konusunu da çok beğendim. Aynı zamanda dizinin başrol oyuncusu Böyle bir şey yok. O kuryeyi izleyin. <laughs> Sadece izleyin, başka hiçbir şey söylemiyorum. Sadece görsel efektlerin, yani green screen'in o kadar fazla belirginliğine takılmayın. Başka türlü öyle bir ortam yaratamazlardı. Yani mantıken düşündüğünde tamamen koskoca bir stüdyo yaratmaları gerekirdi. Bunu da elde edemeyecekleri için mecburen green screen kullanmışlar. Bunu da lütfen göz ardı edin. Çünkü mükemmel bir dizi. Mutlaka izlemelisiniz. Bir diğer içeriğimiz Kilitsiz. Gerilim, gizem ve Kore yapımı filmimizin konusu bir kadının hayatı kaybettiği cep telefonunu ele geçirip kendisini takip etmeye başlayan tehlikeli bir adam yüzünden alt üst olur. Filmin konusu çok güzel ama işleyiş tarzını pek beğenemedim. Mesela bize telefonu çalan kadını tehdit eden kişiyi şak diye göstermişler. Biraz daha gizemli olabilirdi, biraz daha değişik olabilirdi ama filmin konusunu, senaryosunu çok beğendim. Dediğim gibi işleyiş bazında, yani böyle yavaşlık, hani akmıyor film yani. O akış bazında biraz daha aktif olabilirdi. Yine de bu da bayılmadığımız ama beğendiğimiz filmlerden bir tanesi oldu. Bunu da izleyebilirsiniz. iki bin yirmi üç yapımı Behind Your Touch. on altı bölümlük gizem, komedi ve Kore yapımı dizimizin konusu küçük kasabalarındaki vakaları el birliğiyle çözen bir dedektifle psişik güçlere sahip bir veteriner becerilerini sınayacak korkunç bir seri katil gizemini aydınlatmaya çalışır. Dizi inanılmaz tatlı, inanılmaz şirin. Böyle karakterleri bildiğiniz içselleştirdik, çok sevdik. Mükemmel bir dizi gerçekten. Ayrıca hayvanlar var, gerçekten bir seri katil var, dedektiflik konusu var falan filan derken böyle her şey iç içe, mükemmel bir dizi, mutlaka izlemelisiniz. iki bin yirmi üç yapımı Bloodhounds dizisi. sekiz bölümlük aksiyon, macera ve Kore yapımı dizimizin konusu annesiyle birlikte acımasız bir tefecinin zulmüne uğrayan genç bir boksör daha fazla insanın zarar gelmesine engel olmak için bu acımasız suçluyu bulup durdurmaya karar verir. Tabii ki tek başına değil, yanına bir arkadaşı da geliyor. Çok güzel bir dizi. İlk dört bölüm mü altı bölüm mü civarında her şey kararında, mantığa uygun, her şey mükemmel ilerliyordu. Ama son bölümlere doğru, son üç mü iki mi bölümde falan böyle bir mantık hataları artmaya başladı. Atıyorum siz bir tefecisiniz. Artık tefecilik yapmıyorsunuz. Ama tefecilikten kazanmış olduğunuz bütün paralar evinizde mevcut. Kasaya mı koyarsınız yoksa şöyle çevirmeli açılan bir dolaba mı koyarsınız? <laughs> İnteraktifmiş değil mi? Seçenekler var, aşağıda seçiyorlar. Arkadaşlar bu bir mantık hatasıdır. Sen elindeki milyonlarca won'u ya da altın külçelerini tutup da dandik bir kutuda saklamazsın. Ya da sen eski tefeciysen ve bir organizasyonla, suç çetesiyle uğraşıyorsan kendini korumak için mutlaka evler, evinin camlarını Kırılmaz cam yaptırman lazım. En azından her yeri silahlandırman lazım. Hiçbir şey yapamıyorsan koruma tutman lazım ki seni koruyabilsinler ki adam sakat vesaire vesaire. Bu tür mantık hatalarını görmezden gelirsek dizinin konusu mükemmel. Özellikle boks sahnelerine bayıldım. Şöyle ki ben bir boks ve kickboks sever birisi olarak gerçekten sahnelerin kaliteli ve gerçekçi, yani bayağı bildiğiniz gerçek sahneler, dövüş sahnelerine bayıldım. Başrol oyuncuyu çok sevdim. Çok kibar, çok naif. Gayet iyi. <laughs> Bu dizide çerez diye hitap ettiğim sekiz bölümlük muhteşem dizilerden bir tanesini mutlaka izlemelisiniz. Evet arkadaşlar, verdiğim öneriler de bu kadardı. Umarım verdiğim içerikler hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmazsanız çok sevinirim. Ayrıca beni sosyal medya hesaplarımdan takip edebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sarangye. <laughs> Sarangye neydi? Unuttum bak yine. Sarangye. <laughs> Daha başka ne yapıyorlardı?
Bir de şu var.
Hangisi? O değil. O nasıl tek başıma kendimi mi şey yapacağım, telkin edeceğim? Böyle zaten hep yaptığım şey.
Şöyle sadece.
<laughs> Ay Korece konuşacağım, nasıl yapacağım bilemedim, çok utandım. <laughs> Vallahi çok utandım kız. Öyle böyle değil. Yazarken hadi tamam.
Sen İngilizceden de çok utanıyorsun.
Evet ya, çok utanıyorum ya.
Neden yani? Niye?
Bilmiyorum. Ama dil konuşurken utanıyorum, evet.
Neden?
Bilmiyorum.
Halbuki gayet de güzel konuşabiliyorsun.
Evet.
Hadi konuş.
Hadi konuş. <laughs> Çok utandım. Hiç normalde utanmam. <laughs> Annyeonghaseyo. <laughs> Bak işte gülesim geliyor. Videoya geçmeden önce <laughs> yani videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve ah, neydi bu? Chanelul Kudukaseyo. Ve Chanelul Kudu <laughs> Aman tanrım. Ee, yani size şöyle söyleyeyim. Şöyle söyleyeyim değil. Başka neye dikkat etmiştim? Sana söylemiş miydim hiç? Zihnimde düşünmüştüm.